Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Skywars sezonuna başlıyoruz. Ama Patates kanalından Kutay. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar ikinci yönetmeni falan dememi istemedi, onun için diyorum artık böyle. Skywars'ta ilk bölümümüzde maalesef takılmalar oldu ama düzelteceğiz umuyorum. Öyle işte arkadaşlar. Aşağı atladım. Hızlı. Şunu biraz aşağı alalım. Ok var. Çok güzel. Bu oku böyle şey olarak. Kilimizi bir alamadık ya. Gel gel, ananı göreceğim şimdi. Arkadaşlar kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Gel gel. Bir kill. İki kişi kalmış bunda. Bakalım. Hop, şunları alalım. Hoppala. Biraz da kartopu mükemmel oldu. Şuradan da bir şeyler çıksın. Of. Güzel oldu, güzel. Daha değişmedi yalnız. Kişi kaldı. O nereden, o karşıda. Buraya gel. Düşecek gibiydim biraz önce. Hop. Ama yine proluğumu konuşturdum ve düş düşmedim. Gel bakayım buraya gel. Hop, o da öldü ve won the game kill. Yine birinci oldum arkadaşlar. üç dakikada birinci olma keyfi. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Abone olmayı unutmayınız.